Oh, oh. Öğretmenini iyi dinle, olur mu?
Tamam.
Ayşe, geç kaldık.
Geldim.
Uyuyorsun Şevket.
Hafta arası geç yatınca böyle oluyor işte.
İyi eğlendiniz mi bari yavrum?
E işte.
Leyla ne yaptı yavrum?
Çok güzeldi anne, çok.
Aha.
İçeri bir girdi ışık gibi, pırıl pırıl.
Evladım. Duyuyor musun Ali Rıza?
Mutlu belli belli. Sevindim tabii.
Ama maşallah, maşallah.
Nasıl şık, böyle sanki moda sayfalarından çıkıp gelmiş gibi. Moda deyince Sedef'i söyledi mi Ferhunde?
Ne olmuş Sedef'e?
Ünlü oluyor, haberiniz yok.
Aa.
Aa.
Sedef bir firmanın reklam yüzü olacakmış. Dün gece bir yönetmen vardı. Seçtikleri bir kızdan bahsediyor. Nasıl anlatıyor? Şöyle de böyle de diyerek. Sonra resimleri bir çıkardı. Bizim Sedef.
Aa, inanmıyorum.
Nehir Hanım kızını meşhur etmek için uğraşıyormuş meğer, görüyor musunuz? Çekimlere bile o götürmüş.
Ay hiç söylemedi bana.
Benim de haberim yoktu.
Ne kadar samimi olduklarını anlayın artık.
Yakında her tarafta Sedef'in kocaman resimlerini görürseniz şaşırmayın.
Ay harika, çok sevindim valla.
Dur bir arayalım şunları, hayırlı olsun diyeyim.
Hayriye! Sabah sabah ayıp ya. Uyuyorlardır belki.
Aa, onlar erken kalkar hayatım.
Aslanım Sedef ya. Aferin ona.
Alo, günaydın canım.
Günaydın.
Hayırlı uğurlu olsun Nehir'cim. Ay vallahi çok sevindik.
Neye?
E aşk olsun. Niye söylemiyorsun? Ta ellerden duyduk ayol.
Neyi şekerim?
Sedef'in reklam yıldızı oluyormuş ha?
Aa, nereden duydunuz ayol? Daha ortada fol yok, yumurta yok. Sadece müracaat ettik. Haber bekliyoruz.
Aa, seçilmiş ayol.
Ne?
Haberleri yok. Dün gece Şevketler bir adamla tanışmış. Yönetmenmiş meğer.
Ee? Ee?
Anne?
Ee?
Anne ne oldu?
Allah! Oldu kızım, oldu. Oo, sen seçildin.
Ne?
Şükürler olsun ya Rabbim. Ah canım, canım benim. Tebrik ederim. Ay.
Öyle açık bıraktı telefonu. Bir çığlık bir kıyamet. <laughs> Nasıl seviniyorlar. <laughs>
İşe bak. Nereden nereye? Müjdeyi sen verdin.
Bilseydik müjdemizi isterdik.
Abartma. Hadi çıkalım.
Sen nereye?
Halletmem gereken bazı işlerim var. Seni de bırakayım.
Beni de okula bırakabilir misiniz?
Tabii. Hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle yavrum.
Afiyet olsun.
Hadi evladım, hayırlı işler.
Hadi bakalım Hayriye Hanım. İş başa düştü.
Ben sana yardım ederim.
Canım.
Ne arıyorsun sen?
Banka kartımı.
Orada olduğuna emin misin?
Dün çıkarmayayım diye bunun içine attım. İyi hatırlıyorum.
Ceketlerinden birinin cebindedir belki.
Burada olması lazım. İşte bak. Dedim ben burada diye.
Bunlar nerenin?
Bizim deponun onlar.
Ev anahtarı gibi. Daha sağlam bir kapı yaptırın, büyük kilitler falan. Soyulursunuz Allah korusun.
Tamam. Hadi kaçtım ben.
Oğuz, dershaneden çıkınca annemlere gideceğim. Akşama gelir misin? Bekleyeyim mi?
Bekle.
Oldu canım, hadi güle güle.